Rahat mısın oğlum? Üstüne bir battaniye getireyim mi?
Şule, benim biraz şirkete uğramam gerek. Birileri fena halde dolandırılmış. Bu işin içinden nasıl çıkacağız ona bir bakacağım.
Doğru söylüyorsunuz Kenan amca. Bizi bu durumdan ancak siz kurtarabilirsiniz. Tekrar aramıza döndüğünüz için teşekkür ederim.
Bir şey lazım mı oğlum? Gelirken getireyim.
Ben seni geçireyim.
Emre, bak bunları senin için kitaplıktan seçtim. Umarım okumamışsındır. Okuduysan yenilerini de alırım sana. Son çıkan dergileri de getirebilirim.
İstemiyorum Sıla.
Peki. Sonra okursun.
Burada olmanı. İstemiyorum Sıla. Burada benim yanımda olmak zorunda değilsin.
Böyle konuşma. Ben istediğim için burada senin yanındayım.
Sevgi emek ister demiştim sana. Sevdiğin adam için emek ver. Ne ruhun ne de kalbin burada değil. Farkında değil miyim sanıyorsun? Ha? Onun yanına git. Ve hayata dair ne yaşaman gerekiyorsa onu yaşa.
Emre lütfen.
Böyle bir sevgi göstererek beni mutlu etmiyorsun Sıla. Aksine senin bu sevgin beni eziyor. Benim senden beklediğim bu değildi. Ben senin hayatımı tamamlamak istedim. Bana hasta bakıcılık etmeni değil.
Lütfen böyle konuşma. Beni kendinden uzak tutma Emre. Bırak yanında kalayım.
Sevmek için illaki birlikte olmak gerekmez. İnsan tek başına da sevebilir.
Ben bugüne kadar ne yaptıysam senin için, seni sevdiğim için yaptım. Şimdi de bu yüzden sana git diyorum. Kendi hayatına dön. Sıla. Hadi Sıla. Hadi. Hayat beklemez.
Emre.
Sıla çıktı mı anne?
Şimdi çıktı oğlum. Aranızda bir şey mi geçti Emre? Sıla çıkarken hiç iyi görünmüyordu.
Biraz yalnız kalmak istiyorum. Olur mu?
Peki Emre, bir ihtiyacın olursa seslenirsin.
Hoşça kal Sıla.
Ne ağzımın tadı var, ne canda huzur. Gönül nasıl derin bir kederde. Aşkından ümidi kestim hiç olmazsa. Evim şenlensin sohbete gel de. Sen hiç fark etmeden kalp kırmadın mı? Merak edip vicdanına sormadın mı? Ne yaptım ben sana bu kadar nihayet?
Ben de bir anadan doğ.